Hiçbir sıkıntım yoktu. Sonra bir baktım arkadaşlar topu, yani topun peşinden biraz koştum. Topa biraz yavaşça ya da orta şekilde bir vurdum. Başım döndü. Onlar top peşinden koşarken ben bir anda kendi kendime etrafımda böyle döndüm, yattım. Allah razı olsun arkadaşlar anlattığına göre başkan gelmiş. Başkan geldi, yani hayatımı resmen o kurtardı. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Gene Allah razı olsun her şeyini bırakmış hastaneye geldiğini gördüm. Hastanede biraz sert tepkileri olmuş olabilir, kusura bakmasın.
Evet, estağfurullah.
Başkanım, siz ne söylemek istersiniz? Siz de bu esnada halı sahada top oynuyordunuz galiba, yan sahada.
Valla şunu söyleyeyim diye her şeyi vesile diyoruz ya. Gerçekten her şeyi vesile. Dün akşam ona bir kez daha şahit olduk. Bizim buraya gelmemiz biraz spontane gelişti. Son dakika olay oldu. Biraz rica minnet geldik. O sırada ter atarken, top oynarken buradan arkadaşların bağırışlarını duyduk. Ambulans çağırın diye. Gittiğimde Azat arkadaşımız yerdeydi. O an bilinci kapalıydı. Dili kapatmıştı, nefes alamıyordu. Olma esnasında Azat arkadaşımızın çenesini açıp dilini geri çıkardık ve ambulans gelene kadar o şekilde dilini tutup nefes almasını sağladık. Çok şükür bugün aramızda geri kalan her şey. Halı sahaların daha prosedürde var mı bilmiyorum ama hepsinde şu olması lazım. Nasıl söyleyeyim size? Acil müdahale eğitimi verilmesi lazım. Sağlıkçı demeyelim de. Hepsinin acil müdahale eğitimi verilmesi lazım. Çünkü bu tip olaylar çok fazla oluyor. Biliyorsunuz daha önce Kızılpınar'da da kalp krizinden vefat eden oldu. Başka sahalarda da yine aynı şekilde atak devam ediyor. Onun için böyle bir tedbir alınırsa çok iyi olur. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Çok şükür arkadaşlarımız da biz de buradayız. Bize kötü bir anı bırakmadı. Yani dün akşam çok farklı olsaydı gerçekten bizim için de çok kötü olurdu. Dün gece sabaha kadar onu düşündüm yani.